Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün aespa'nın Armageddon M V teaser'ına bakıyoruz. Ee, Supernova şarkısı başlarda böyle hani normal ama ondan sonra değişilebilir ve hani güzellik açısından, beğenim açısından değişebilir demiştim. Ki zaten bu K-pop'larda falan bayağı oluyor. Şu an Supernova en çok dinlediğim şarkılardan bir tanesi. Cidden şarkı bayağı sardı. Next Level'deki o hissi yarattı yani. İlginç. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama öyle oluyor. Ama ilk de verdiğim tepkilerin de normal, yani anormal olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Keza birçok kişi de o şekilde düşünmüş. Hani onlar düşünüyor diye ben de düşünüyorum diye değil. Kendi düşüncelerim de bu şekilde ama hani kendim böyle diğer tarafta taraflardan ayrı falan da değilim yani, onu demek istedim açıkçası. Ama şu aralar en çok dinlediğim şarkı, onu direkt söyleyeyim. Neyse geçelim izleyelim. Daha fazla aespa hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Evet. Oo. What? O ne la? Wow! Hmm, böyle ne? Wow! <laughs> Oğlum ne geliyor lan? What? What? O çekimler neydi lan öyle? on saniyeden sonra dedim aa teaser yok mu falan oğlum da. Bu kim lan? Gelince şaşırdım sonra. Negnik mi bu? Wow, güzel çekim ha. Okay. Wow. Winter? <laughs> Oğlum tanıyamadım başta. Şaka mı bu? Siyah saçlı, kaşlar çizikli. What? Wow. Fena gözüküyor bu arada. Bu ne lan? Oha. Karina mıydı bu? Wow. Armageddon. Oğlum fena gözüküyorlar bu arada. Oha oğlum. <laughs> Grubun hepsi mi visual olur lan? Grup var ya, her konuda her üyesi o kadar iyi ki hani böyle full iyi yani, anlatabiliyor muyum? Fena iyi. Bu devamı çok ilginç oğlum, bu ne lan? Bu ne? <laughs> Artı on sekiz falan mı uyarık mı koyacaklar oğlum, bu ne lan böyle? <laughs> Gözlere bak Karina'nın. Çok ilginç. Yıkım. Wow. Fena iyi. Ne oluyor lan? <laughs> Neyse videonun sonuna diyelim. Daha fazla video istiyorsanız aespa hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay.